Sekizinci Gece. O gece de geçti. Ertesi akşam oluncaya değin Mâh-ı Şeker giyindi, süslendi. Akşam olunca sevgilisinin muhabbetiyle tekrar Tuti'ye gelip danışmak diledi. Ama kafesinin içinde öyle derin düşüncelere dalmıştı ki Tuti'yi ölmüş sandı. Yanına gelip ne düşünürsün diye sorunca Tuti cevap verdi. Ben düşünmeyeyim de kim düşünsün? Sen bana sırrını söyleyip ben sadık kulunu bu mühim işe mahrem ettiğin günden beri aklım başımda değildir. Acaba bu işin sonu neye varır diye tasadayım dedi. Mâh-ı Şeker sordu. Neye varır? Tuti cevap verdi. Benim tasam şudur ki muhabbetiniz iki taraflı ise bulunmaz bir nimet, bir saadettir bu. Ama muhabbet iki taraflı değil de yalnız sende ise kavuşmayı istemene değmez. Zira tek taraflı muhabbet hamdır ve sona ermeden yarıda kalır. Nitekim Hekim Tuti ile padişahın muhabbetleri iki taraflı değildi. Yalnız padişah tarafından olduğu için bir neticeye varmadı. Padişahın tedavisi yarıda kaldı. Tuti böyle deyince nasıldır o hikaye diye sordu Mâh-ı Şeker. Tuti anlattı. Hekim Tuti ile padişahın hikayesi. Kamru memleketinde hekimlik bilir bir Tuti vardı. Bir yüksek ağacın üzerinde yuva kurmuş ve beş on yavru çıkarmıştı. Kande kim olsa bir peri peyker, bir iki onmadığı hemdem eder. Beytin anlamı, nerede bir peri yüzlü olsa bir iki değersizi kendisine arkadaş edinir. Uyarınca o ağacın altında bir hain çakal mesken tutmuştu. Çakal da orada yavrularını büyütürdü. Ara sıra çakal avlanmaya gittikçe Tuti'nin yavruları ağaçtan inip çakal yavrularıyla oynayıp eğlenirlerdi. Ama hekimlik bilir Tuti yavruların bu halini görür, son derece akıllı ve temkinli olduğu için bu durumu hiç beğenmez, yavrularına engel olmaya çalışır, nasihat yoluyla onlara dünyanın gizli işlerinden haber verir ve şöyle derdi. Ey gözümün nuru yavrularım, oynayacak, eğlenecekseniz bari hemcinslerinizle yapın bu işi. Çünkü yabancılarla kaynaşmak hayır alamet değildir. Sonu nedamet, nihayeti kabahattir. Zira sizler üstün yaratıklarsınız, çakal taifesi alçaktır. Sizinle onların arası gökyüzüyle balıkların arası gibidir. Şimdi bugünden sonra onlara yaklaştığınızı görmeyeyim.
Anaları böyle nasihatler ettiyse de yavru tutiler bu sözü dinlemeyip adetlerinden şaşmaz ve oynaşmaktan vazgeçmeyip görüşürlerdi. Gerçi çakal dahi yavrularına bu yolla tembih eder ama onlar da dinlemezlerdi. Ama Allah'ın hikmeti bir gün tuti yavrularını çakal yavrularıyla gene bir yerde görünce çok kızıp evveldekinden ziyade azarladı. Her kim kendi haline uymayan bir iş yapar, kendi cinsinden olmayanlarla düşüp kalkar ve doğru öğütleri verenin sözünü dinlemezse, maymun Zeyrek'e kale muhafızının oğlundan erişen belaya uğrar, dedi. Yavrular sordular, nasıldır o hikaye? Tuti anlattı. Maymun Zeyrek ile Dizdaroğlu'nun hikayesi. Eski kitaplar yazarlar ki bir maymun yavrusu vardı, adına Zeyrek derlerdi. Bir hisarda yaşardı. O hisarda kale muhafızının oğluyla dost olup her zaman görüşür, çok zaman satranç oynarlar, oynadıkları vakit aralarında kah kavga çıkar, kah barış olurdu. Zeyrek'in baba dostlarından bir maymun vardı. Zeyrek'i bu işten alıkoymak ister, yerinde ve isabetli sözler söyler. Ah Zeyrek, biz o taifeden değiliz ki insanoğullarıyla düşüp kalkalım derdi. İnsanların bize yakınlık göstermeleri bizi sevdiklerinden değildir. Belki bizi alaya alıp eğlenmek içindir. Zira bizim dostluğumuz onların gönlünde sağlam olmaz. Gerçi şimdiki halde kale muhafızının oğlu sana dostluk gösterir ve seni halkın horlamasından kurtarır ama aranızda cins beraberliği olmadığından dostluğunuz köklü değildir, tesadüftür. Az zamanda düşmanlığa dönüşür. Zira sevginin düşmanlığa çevrilmesi çok zaman mümkündür. Sonra düşmanlık zamanında zulme uğrarsın. Bela gelmezden önce önlemeye çalışmak gerekir. Yoksa bela geldikte gidermek müşküldür. İmdi sözümü dinle, muhafız oğluyla görüşmekten vazgeç, diye uzun uzun nasihat etti. Ama Zeyrek bu nasihati dinlemeyip evvelki gibi görüşmeye, oynamaya devam eyledi. Kaza gelince göz kör olur. Kuralınca Allah'ın hikmeti bir gün muhafızoğlu bir toplantı yapıp dostlarını ziyafete davet etti. Cümle dostlar toplanıp meclis hararetlenince ortaya satranç tahtası döşendi. Muhafızoğlu maymun Zeyrek ile satranca başladı. Birkaç kez oynadıkta adetler üzere muhafızoğlu Zeyrek'i yenerse latife için takılırdı. Zeyrek de oğlanı yenerse alay ederdi. Nitekim oynayanların adetidir.
Şimdi o gün dahi Zeyrek oğlanı yenip her zamanki gibi takılmaya, eğlenmeye başladı. Aşırı gidince de oğlan kızdı, çok da kızdığından dostları huzurunda maymun gibi adi bir hayvanın kendisini alaya almasından utanıp fil dişi şahı kaldırdığı gibi başına vurunca zavallı Zeyrek'in başı yarılıp kan akmaya başladı ve satranç tahtası kızıla boyandı. Zeyrek de can acısıyla dostluk hakkını unutup oğlanın yüzüne sıçrayıp yüzünü ısırıp yaraladı. Hay tutun demeye kalmadı, Zeyrek meclisten kaçıp Hisar'da metin ve müstahkem bir yere sığındı. Ama muhafız oğlunun ateşi günden güne ziyadeleşti. Her ne ilaç ettilerse de fayda olmayıp şiddetlendi. Yunan tarafından bir usta hekim gelip yaraya baktıkça bu yara ilaç kabul etmez. Meğer ki gene o yarayı açan maymunun kanıyla merhem yapıla dedi. Oğlan emretti. Hisarı kuşattılar ve Zeyrek'i tutup idam yerinde başını kesip kanıyla o hekim bir merhem düzüp oğlana ilaç ettikte Allah'ın emriyle şifa ve sıhhat buldu. Şimdi kendi cinsinden olmayanla görüştüğü, düşüp kalktığı için biçare Zeyrek telef oldu. Bu helake sebep aynı cinsten olmayanlarla beraberlik olduğuna göre benim dahi size nasihatim budur ki bu çakal yavrularıyla konuşup oynaşmaktan vazgeçin. Sonra pişmanlığını çekersiniz. Ama Tanrı yazgısı şöyle oldu ki çakal bir gece evlatlarına yiyecek bulmaya bir yere gitti. Çabuk bulamayıp ziyadece dolaşması gerekti. Ama bir başka canavar çakalın izini yoklayarak gelip ağacın dibinde yavrularını yakalayıp yedi. Çakal gelip de evlatlarını helak olmuş görünce hemen feryada başladı. O kadar ağladı, inledi ki bütün çakallar bunun feryadına toplanıp dağı taşı iniltiye boğdular. Çakal sonunda düşündü etti. Yavruların helakine sebep Tuti'nin çocuklarıdır kanaatine vardı. Zira halk Tuti yavrularının sesini işitip geldiler. Ağacın üzerinde oldukları için onları avlayamayıp zararları bunlara dokundu diye düşünmüştü. Bu Tuti yavrularından intikam almak bana farz oldu deyip için için yaman kin bağladı. Ama hiçbir hile bulamayıp dertli dertli gezerdi. Ama bu çakalın bir kara kulak dostu vardı. Çakal ona rast gelip derdini söyleyip ağladı. Çakalların hilesi meşhurken Tuti'yi öldürmek için bir hile bulamadın mı? Dedi kara kulak.
Çakal cevap verdi. Ah birader, evlatlarımın acısı bende akıl mı bıraktı? Aklım başımda değil. Ne tedbir edeyim? Sen bana bir şey söyle de onu yapıp düşmandan intikam alayım deyince Karakulak öğretti. Benim hatırıma şu tedbir uygun gelir ki sen kendini bir avcıya gösteresin ve yaralı gibi aksayarak önünden kaçıp gidesin. Avcı seni o halde görünce kolay avlanır diye tamah edip ardına düşer. Sen de kaçarak tutilerin olduğu yere gelir, hemen oradan kaçıp ona görünmezsin. Avcı senden vazgeçer, tuti yavrularını yakalar. Çakal bu tedbiri uygun görüp karakulağın dediği gibi yaptı. Nitekim avcı da ağacın üzerinde tutileri görünce çakalı bırakıp tutileri avlamaya düştü. Yanında bir ağ vardı, ağaca attı. Kaderleri bu imiş, tuti yavrular hepsi tutuldu. Hekim tuti neye uğradığını bilip yavrularına şöyle dedi. Ey ciğer kuşelerim, korktuğum bela işte başımıza geldi. Sizin cinsimizden olmayanlarla dostluk etmenizden oldu. Onun cezasıdır. Lakin alnımızın yazısı böyleymiş. Ne diyelim? Biz Allah'a aitiz. Onlar başlarına bir musibet gelince biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aidiz ve şüphesiz ona döneceğiz derler. Bakara suresi yüz elli altıncı ayet. Lakin ağlayıp sızlamanın manası yoktur. Akıllı kişi bir iş olmazdan evvel tedbirini alır. Olduktan sonra güzelce karşı koyup defetmek gerektir. Şimdi en akıllı hareket şudur ki siz kendinizi ölmüş gibi gösterip yatasınız. Avcı gelip sizi ölmüş görünce dışarı atar. Ancak ben diri durayım. Beni alır, sizi yabana atar. Lakin her biriniz bir tarafa dağılıp gitmeyin. Toplu halde uçup gidin. Ben kendimi size feda eyledim. Böyle de oldu. Tutilerin hepsi ölmüş gibi yattılar. Sanki ölmeden evvel ölünün sırrına erdiler. Avcı gelip uzaktan gördü ki ağın içi yeşillik bir yere dönmüş ve tutilerin hepsi tutulmuş. Sevine sevine yakına gelip de hepsini cansız kalıp gibi görünce sevinci üzüntüsüne dönüşüp kederinden kendi vücudu dahi sanki ruhsuz bir heykel oldu. Acaba içlerinden birinde olsun hayat eseri var mı diye baktı. Hekim Tuti'den gayrı cümlesini cansız ölü görüp dışarı attı. Hekim Tuti'yi eline alıp bakarken az önce ölü sanıp dışarı attığı tutilerin hepsi birden kanat açıp havaya uçtu. Avcı bu hali görünce "Hey medet, gafil bulundum" dedi. Akça edecek akıllı tutiler uçtular. Bu ahmak tuti hileye kadir olmayıp kalmış. Böyle uğursuz adi tuti ne akça edecek? Bu nedir diye bakmaktan diğer tutilere dikkatle bakıp hilelerini anlayamadım. Bari bunu da öldürüp intikam alayım.
Avcı böyle deyip Tuti'yi kaldırdı. Yere vurmak istedikte Tuti korkusundan "Bre medet, sabreyle, malını ziyan etme" diye feryat edince avcı yere vurmaya kıyamayıp elinde tuttu. Hekim Tuti içinden şöyle dedi. Bir kazadır ki başıma geldi, yakalandım. Çaresi sabır ve yüce Tanrı'ya şükretmektir. Eğer avcıya marifetimi bildirmezsem bir şey etmez diye beni cahil bir fakire çok az paraya satar. Ömrüm boyunca yoksulluk çekerim ve hapisten kurtulmam dahi imkansız olur. Makulü budur ki marifet ve meziyetimi avcıya bildireyim ki ucuza vermez ve kimse de o parayı ödeyemez. Beni olsa olsa bir padişah yahut vezir alır. Eğer talihim bana yar ise padişaha nasip olur, devlete, izzete, bin bir nimete kavuşurum. Padişahın kereminden azat olmam ümidi de vardır. Azat olmazsam da razıyım. Çünkü hükümdarlara hizmet saadet yolunun yarısıdır diye buyurulmuştur. Padişahlara hizmet insanı dünya ve ahirete yüceltir ve padişahlar yüzüne bakmak Allah katında ibadettir. Hele sadık, dürüst hizmet edenler dünyada akranlarına üstün, faik ve ahirette rahmete layık olurlar. Hemen makulü budur ki ilmimi, kemalimi avcıya bildireyim. Tuti böyle düşünüp sedef ağzını açtı. Avcının üzerine inci sözlerini saçtı. Ey avcı dedi, kaderim de böyle yazılıymış. Ben sana nasip oldum. Her halimde kaza ve kadere razıyım. Sen dahi uçup giden o tutiler için üzülme. Elden çıkan nimete gam yemek nadanlıktır. Kısmetten ziyade bir şey olmaz. Hele Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz paylaştırdık. Rabbinin rahmetini onlar mı bölüştürüyorlar? Dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz paylaştırdık. Birbirlerine iş gördürmeleri için kimini kimine derece derece üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri dünyalık şeylerden daha hayırlıdır. Zuhruf Suresi ayet otuz iki diye buyurmuş ve herkesin kısmetini ezelde paylaştırmıştır. Ve dahi o kaçan tutiler faydasız, yararsız idiler. Onlardan ne fayda olabilir? Hepsinden olacak fayda tek başıma benden olur. Zira meşhur sözdür. Kırk serçeden bir yürek olmaz. İmdi hekimlikte, bilgelikte benim üstüme yoktur. Hem de sadık bir kulum ben. Usta hekimlerin yapamadıkları ilacı Allah'ın lütfuyla yaparım ben. Sakın beni az paraya satma. Çok pahalı satıp alacağın akçeyi ihtiyaçlarına harca. Sen dahi yoksulluk hastalığından kurtul.
Tuti olgun, düzgün, buna benzer öyle hikmetli sözler söyledi ki avcı hayretler içinde kaldı. Bin bir sevinçle bilge Tuti'yi pazara götürdü. Hastalıklara ilaç etmesini bilir, akıllıdır, bilgilidir, şair ve sohbette mahirdir diye tellal gezdirdi. Kafesi yanına gelip Tuti'nin sözlerini işitenler kuşa aşık olup pahasını arttırıyorlardı. Bu hal üzere üç gün geçti. Fiyatı o kadar arttı ki kimse o parayı ödeyip alamadı. Meğer o şehrin padişahının bir illeti vardı ki usta hekimler ilaç edememişti. Padişah çok üzgündü. Padişah Tuti'nin hekim olduğunu işitince dertlere derman ihsan eden Allah belki bana da bu yoldan şifa verir deyip Tuti'ye müşteri oldu. Kuşu alıp padişaha götürdüler. Padişah da Tuti'nin tatlı sözlerini duyunca pek hoşlandı. Mücevher işlemeli bir altın kafes yaptırıp Tuti'yi içine koydu. Türlü yiyeceklerle besleyip el üstü tutar oldular. Hekim Tuti de padişahın hastalığına ilaç etmeye başlayıp türlü türlü macun ve şerbet terkipleri tarif edip yaptırıp padişaha yedirirdi. Gün be gün padişahın hastalığı şifa bulmaya başladı. Padişahın katında sözüne sadık çıktığından Tuti'nin değeri saat ve saat çoğaldı. Ama Tuti'nin aklı fikri daima evlatlarındaydı. Cevahir kafes kendisine zindan olmuştu. Kendisini tedavi ettiğim için padişah elbette beni sevdi. Ama değil azat etmek, belki evlatlarımı ziyaret etmeme dahi izin vermez. Gerçi veli nimetimdir, ona hizmet etmek beni yüceltir. Hayır duası saadetimdir. Ancak vatan sevgisi imandan gelir derler ya, vatanımı çok özledim. Bir hoşça hile ile ve kolayca kafes hapsinden kurtulup asıl vatanıma dönmem aklıma uygundur diye düşünüyordu. Padişahın hastalığını büsbütün geçirmek için Tuti bir yağ terkibi söyledi. Hekimler Tuti'nin tarifi üzere yağı yapıp padişaha getirdiklerinde Tuti, "Padişahım," dedi. "Bu yağ mübarek tabanlarının altına sürsünler. Bütün damarlara, sinirlere tesir edip hastalık tamamen yok olur. Ancak padişahımdan niyaz ederim ki bu değersiz kulunuzu bir hizmetle şereflendiresiniz ki o vesileyle yüzümü gözümü mübarek ayağınıza süreyim ve soyum sopum, evladım torunum kıyamete dek bununla övünsünler."
Tuti'nin kaçıp gideceği hatırına gelmeyen padişah emretti ki kafesi açsınlar. Tuti kafesi açık görür görmez göklere uçup köşkün damına kondu. Ey padişahım, yüce Tanrı mübarek vücudunuzu hatalardan koruya, dedi. Şükürler olsun mübarek vücudunuzda illetten eser ve o hastalıktan bir zarar kalmamıştır. Ekmeğini nimetini çok yedim, helal et. Seni Cenab-ı Hakk'a emanet eyledim. Yüksek müsaadenle vatanıma gideyim. Tuti böyle deyince padişah gördü ki Tuti gitmek üzeredir. Can başına sıçrayıp işitmedin mi? İhsan tamamlanınca ihsan olur demişler. Niçin hayırlı bir işi yarıda kesip gerekli hizmette kusur edersin? Nimet haklarını bilmeye ve üstesinden gelmeye çalışmak farzdır. Sen ise beni bırakıp veli nimetine zarar verecek işler yapar, himmetini yarıda koyup gidersin. Bu türlü vefasızlık sana ve olgunluğuna yakışır mı dedi. Tuti cevap verdi. Padişahım, senin mübarek vücudunda asla hastalık kalmadı. Bu görünen belirtiler dahi gün be gün yok olur. Benim yanınızda olmama asla hacet kalmadı. Padişah dahi şöyle dedi. Bildim ki gönlünü nefret edip gitmek istersin. Eğer kafesten haz etmedinse bari şehrin içindeki bağlarda, bahçelerde istediğin yerde vatan tut. Tuti cevap verdi. Padişahım, mübarek kulaklarına bu nükte işitmedi mi ki biganelerle gülistanda olmaktan aşinalarla zindanda olmak yeğdir ve hayırlıdır demişlerdir. Hayır padişahım, ben öyle cahillerden değilim ki hileyle tuzağa düşeyim. Yazık ki ahmak avcı benim kıymetimi bilmedi ve padişahım dahi bilmedi. Kanadımın her bir tüyünde bin bir hüner ve marifet gizlidir. Simya ve kimya ilimlerinde ve bütün ilimlerde mahirim. Hele tabiattaki kerametleri pekala bilirim. Nitekim bir ot vardır ki eğer bir insan onu dövüp suyunu gözüne çekse, bütün insanları ve cinleri görür de onu kimse görmez. Ben define ilmini de ziyadesiyle bilirim. Yer altında olan hazine ve cevherlerin hepsini görürüm. Beni demir kafes içinde tutmak gerekirdi ki, yazık ki kıymetim bilinmedi. İmdi padişahım iznin olsun olmasın, ben kulun giderim. Lakin nimetlerini yedim, lütfeyle izin verip hepsini helal eyle ki ben de zatınıza ettiğim tedavi ve hizmeti helal edeyim. Tuti böyle deyince padişah ne yapsın? İster istemez hakkını helal edip izin verdi. Tuti oradan uçup yavrularını ve soyunu sopunu görmek arzusuyla gözü aydın ve gönlü üzgün olup vatanına gitti.
Şimdi ey Mâh-ı Şeker, dedi bizim Tuti. Ben sana bu hikayeyi şunun için anlattım ki muhabbet iki taraflı olmadıkça olmaz. Nitekim bu hikayeden anladığın üzere Hekim Tuti de muhabbet olmayıp yalnız padişahta olduğundan sonunda ayrılık önlenemedi. Şimdi ey Mâh-ı Şeker, yalnız senin muhabbetin fayda vermez, yetmez. Sevgilinin dahi muhabbeti lazımdır. Muhabbet ne zaman iki baştan olursa bu zevkin benzeri dünyada olmaz. Meğer cennette ola. Şimdi benim zannım şudur ki senin aşıkına ne derece gönülden muhabbetin var ise aşk odu evvel düşer maşuka andan aşıka, şemi gör kim yanmayınca yakmadı pervaneyi. Beytin anlamı, aşk ateşi önce sevgiliye düşer, sonra da seven aşıka. Kuma baksana, önce kendi yandı, sonra pervaneyi yaktı. Bu beyit Şeyhülislam Yahya'nın şu beytine benziyor. Suzi dilden bir haberdir sanmanız cananeyi, şemi yakmaz mı ol ateş kim pervaneyi. Onun da sana muhabbeti beş kat ziyade olmak gerek. Zira sendeki güzellik ve letafet, şirinlik ve zarafet kimde vardır? Şimdi gecikmeyip hemen bu kutlu saatte sevgiline gidip birbirinizden murat alıp murat veresiniz. Tuti böyle deyince Mâh-ı Şeker dahi güle sevine dışarı çıktı. Gördü ki güneş denen Tuti ufuk kafesinden çıkmış göklere uçmakta, sabah olmaktadır. Muradı o gece dahi olmayıp ertesi geceye kaldı. Savulun biçareler öteye, çün kaldı divan erteye.